Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber Mobil Fut Draft'ın 4. bölümünü çekeceğiz. Çok 193 yapamadık. Yapsak da kimyamız sıfırdır. Böyle bir şey yok ya. Video çekmeyince 194 oluyor. Video çekince 190-189 oluyor. Anlamadım ben bunu. Daha iyi gör. Online draft league. Mevcut draft, yeni draft. Ve 4-1-2-1-2 normal. Bu değil zaten 4-1-2-1-2 ya. Çok kötü oyuncular gelecek hissettim. Şu anda yükleniyor tüm oyuncuları. Oo! Oha! Sandım iyi oyuncuları ayıklıyor. Kötü gelecek sandım ama demek ki iyi oyuncuları ayıklamamış. Şu demir bay ne ya? Şu. Kaç yapıyor? 14. 17. 16. 16. 17. Bismillah. Lig 1'de çok güzel oyuncular yok. Yani çok yüksek gelmez, hep 70'lik falan. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Hayır. Partey. Bari veriyorsan 91'le Kante. 94 Kante. O benim kankam Kante. Müller'in sahtesi. Pickford'un 99'unu niye vermedin? Hem de Premier Lig. Allah Allah. Godin. David Luiz. Ondan sonra yüksek bir oyuncu gelsin. 86 Walker. Uç hocam. Uç. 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 Premier Lig gelmedi. Hadi ya, coştur bizi. Hadi. Anca 8'lik. Bir 8'lik vermedi kaldı. Şuna bak, en yüksek Muslera veriyor terbiyesiz. Aa, Muslera'cığım sakatsın hala. Öf.
Ama ben Süper Lig Challenge yapacağım. Hiç oyuncu gelmiyor ki. Varan'ı ne yapayım ben? Tövbe tövbe. Bundan sonra Süper Lig Challenge yapalım. Hayır ya, bu videoyu yapalım. Ondan sonra 5 like gelirse challenge yaparız. 96 mı? Koy. Rating atak. Ben neden Premier Lig gittim ki? İyi gelmezse çıkacağım. Çık çık çık. Çık. 4-3-3 deneyelim. Hiç olmuyor ama. Şimdi beni pişman edecek. Tabii Carlos alacağız. Çünkü daha hiç güçlü yok. Derken Ronaldo'yu görmemişim. Seriye gitmeliyim. Serie A, Serie A. Puy. Allah. Lig 1 alacağım. Premier Lig gitmeyeceğim. Of, dayayarak veriyor yemin ediyorum. Premier Ligi dayayarak. Kevin De Bruyne. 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 Fernandinho. Cante. Al. Casemiro'nun tipine bakın. Yamuk. Kaç yıldır Real Madrid'de 92'lik. Martinez. Mineo 93'lüğünü versen. Ölecek misin? Dunk'un 82'liğini veriyor. 99'luk kartını ver. Dur lan, ben Süper Lig Challenge yapacağım. Bu videoda değildi. Premier Lig aldım salak gibi. Arkadaşlar bu tur da çöp. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bir tane de oynayalım, sonra UCL yapalım. Sonra kapatalım. Dışarıda niye bu kadar çok ses var ya? 99 Pickford. Niye geçen tur vermedin? Hı? Niye geçen tur vermedin aslan parçası? Kaleci çok önemli. Hiç gol yememesi lazım ama takır takır gol yiyor. Sonra 99'luk sezde. Sezde. Bunu al. Van Dijk. Adamın ayağını kırdılar. Oynayamadı ki. Bir yıldır oynayamıyor.
Major Lig ne ya? Major Lig diye. Ay. Major Lig. Ben sizin kim bu ligleri kurmuş Allah belasını versin. Major Lig ne? Major Lig'de hani ünlü bir takım söyleyin arkadaşlar bana. Yorumlara yazın. Ünlü bir takım. Çok güçlü. Süper Lig'deki Galatasaray, Premier Lig'deki Liverpool, Manchester City. Bundesliga'da Borussia Dortmund, Bayern Münih. Lig 1'de Paris Saint-Germain, Lille. Öyle gibi bir şey. <gasps> Ay, ay korona oldum arkadaşlar. Hayır. Korona oldum, ne yapacağım? Dezenfektan getirin içeyim. Kolonya, kolonya. Ya Jesus, koronayı aldım ya. Ah, öleceğim. Öleceğim. Allah senin belanı versin. Sen olmasaydın belki bu korona olmazdı. En güçlü geldim ben. Premier Lig. Pogba'yı alacağım. Aslanım Pogba. Jason Mount mu? Ulan onların bir sürü 99'luk kartı var ya. Arkadaşlar bu arada dur bir saniye arkadaşlar. Şu Pickford kaleci var ya, onun kartı. Tüm oyuncularım var. Süper Lig hariç tüm oyuncuların şu 99'luk kartı var. Alexander Arnold, Van Dijk, Modric, Pogba. Korona'nın bile var. Ama bir işe yaramıyorlar arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. <sighs> Neymar almayacağım. Sevmiyorum ben Neymar'ı. Değiştirmeyeyim ben. Değiştireyim. 12 gen fark var aralarında. Çöp. Üçüncü gelsin. Çöp. Ben şuraya koysak azıcık kimya verir mi verir. Dördüncü açalım. Çöp dermişim. Dombili geldi. En dombili. Maalesef seni buradan ayıracağız. Korona buraya gelsin. Aynen. Yani sen değişme Carval. Ve Jortingen. Yani nereye varken ben ne yapayım bunu? Bundesliga'ya gitti salak. Bundesliga'ya gitti.
Allah Allah. Hem De Jong var. Matthijs de Ligt. Ben onları benzetiyorum. Bu Jong kim arkadaşlar? Yorumlara yazın, Sevilla'da oynuyor. De Jong mu bu da? Bir kere çok eskiden. Ay çok eskiden derken bir iki ay önce yeğenimle ben bunu oynuyorduk. Sonra bir baktık bu geldi. Bu Jong geldi. Bir de Barcelona'daki De Jong geldi. İkisi farklı mı? Aynı isim mi? Ben çözemedim. Unuttum çünkü. Çünkü bana ne? 100 kimya değil mi? Hayır. Umtiti. Ümit abi değiştirmem lazım. Onu yorumlara yazın arkadaşlar. Alisson yedeklerin ağzına burnunu kırar. Ne oluyor lan bugün? He? Allah Allah. Ah, başladı. Sen nasıl bir oyunsun ya? Sen nasıl bir oyunsun? Lak sana küfür edeceğiz. Sonra bizim ağzımızı edeceksin. Öyle mi güçlü vereceksin? Hayır ben senin gibi oyunun gelmişini geçmişini. Sıfır kimya. Şuna bak. Bu ligler ne? Süper Liga. Liganos. Lampard hiç kimya vermedi şimdi. İzledim. Gel lan buraya Alice. Alice buraya gel. Bunlar 80'lik, bunlara karışmıyorum. Şu şuraya gelsin. 88'in yerine şu çöp gelsin. Sonra 93 Kramaric. 91 Modric, Midric. 90, 89, 88, 87. Daha yüksek yok mu? Pi. 80. Şunu şuraya koyalım bari. Önce araba. 87, 85, 84, 84. 192 yaptık arkadaşlar. Haydi maça geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda maça giriş yapıyoruz. Ve bakalım kim geliyor. Tek 99 Van Dijk, 96 Ziyech var. Çöp. Çöp.
Hadi aslanlarım hadi. 81'lik attı lan çüş be. Salah nerede? Salah nerede? Sterling'i sağ bek koydum, o bile attı. Salah nerede? Sağ bekte oynuyor adam, hala gol atıyor. Evet arkadaşlar, devam edelim. 3-0 dedik. Yani üçüncüyü kazanırsam ödül alacağım. Öbürleri Jort paket. Yenildik arkadaşlar. Biz bu Jort paketi alırız. Tak lan 1-0. Tak. Kalecim gol yemez lan benim. 99'da Pickford. Pick pick pick. Pickford. Bak ben size dedim. Oha. Dayadık lan iki tane. Kalecim hiç gol yemez dedim ama son saniyelerde galiba ayak kırıldı. Yeni bir maç. Bakalım kim geldi? 97 97. Öbürleri çöp. Ne? Aa eder. Hayır. Ha. Hayır. Hayır atın. Atın lütfen. Allah rızası için. Kurban olduklarım lütfen. Lütfen adamın dibisiniz. Adamın dibisiniz. Adamın dibisiniz. Dördüncü maçtayız. Allah'ım sana geliyorum. Hadi. Allah'ım. Lütfen. Lütfen. Jort gelsin. 140'lık gelsin. Bir kere geldi 140'lık. Kimya yüzüne de. O yenebiliriz. Görkem yenebiliriz. Bak ben Türk'üm, Türk'üm. Turkish Delight. Dokunmam ben. Hadi lütfen. Lütfen. Oo, hayır. Ne diyorsun? Ne? Ne? 78'de 67. Kalecimiz sakatlanmış. Oyuncu geçerse tabii kaleye. Takır takır atarlar. Ödülümü alayım. İkon kesinleşti. Evet. Şunu alalım arkadaşlar. Sonra bitirelim. 15 dakika olmuş be. Ben sana ucuyla yaparız. Arkadaşlar o sonraki bölüm olsun. Söz. 87'lik paketimizi açıyoruz. Jort gelecek. Brezilya. Sol bek. Mars mı sandım ya. Alex Telles. Çöp mü? Çöp. Ne yapayım ben bir 88'de? Hı? Ne yapayım? Ne yapayım? He, ne yapayım ben 88'de? Ben kendime efsanelerle donatmışım. Bana 94 üzeri lazım. Hadi 94 olsun. 95 değil mi? 94 olsun.
Hadi. İtalya. Baresi mi? O defanstır. Kim lan bu? Bacci, Carles, Pirlo. 92 çöp. Ama kalsın bakalım. Iy, bunlar ne? Sat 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 70 coin siz para değil ki. Enkaka. Tövbe tövbe. Sizin ananızın verdiği ismi. 69 mu? Koşmuyor ki adam. 87. Hepsini kaydet paketleri. Pirlo. Senin takasta kullanıyorum. Hadi buradan 99 Van Dijk gelmez mi? Güzel bir tane. Buradan bir tane 99. 94 Sommer. Uuu. Sıfır kimya verir ama takasta kullanılır. Hı, hı. Aa, Öztürk asın bayrakları gençler. Onazi yine asın bayrakları. Böyle bir isim mi olur? Mario Bogado. Sebastian Silva. Bu Ogenyi Onazi. Biliyorum tabii. Arkadaşlar ben bu arada Denizli'de oturuyorum. Yani Denizli Spor'u çok iyi biliyorum. Dani Olmo neden bu kadar cort geldi? Tamam, 90'lık kartımı verseydim bari. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Size yine takımımı göstereyim, sonra oradan bitirelim. 196'lım arkadaşlar. Hiç değişiklik yapmadım çünkü hiç param yok. Hiç. Şu takıma gelin. Ben İngiltere gideceğim arkadaşlar çünkü kimya vermiyorlar. İngiltere gitmem lazım. Bunlarla bir tane dostluk maçı oynayalım, bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size çocuk sesi gelebilir. Çünkü kardeşim daha yeni uyandı. Yeni uyandığımı çok konuşuyor. Bulamıyoruz 96. Bir gol yedik. Yedik yedik. Aa, onlardan da Van Dijk yedi. Atarsın lan. Hadi. Lan hep sarı kartlar mı oynayacak? Çık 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 çık, çıkılmıyor mu? Çık çık. Rezillik arkadaşlar, burayı keseceğim. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.